Evet sevgili izleyicilerim, Dünya Sakatlar Derneği Başkanı Halis Kasap Bey, işte bu efendim Temmuz zamlarıyla beraber engellilerin yeni kazandıkları haklarla ilgili veya olması gerekenlerle ilgili, engellilerle ilgili efendim bir demeç verdi. Buyurun efendim.
Şimdi Türkiye'de şöyle bir varsayım yapabiliriz. iki bin nüfusundan sonra engelli envanteri yapılmadı. Şimdi e, gıyaben söylüyorlar ama iki bin nüfus sayımında ilk defa sayılan engelli yüzde on iki virgül yirmi dokuz. Yani sekiz milyon dört yüz otuz bir bin yüz kırk yedi iki bin verilerine göre bu. Şimdi iki bin dörde baktığımız zaman da Sosyal e, Politikalar Bakanlığı'nın açıklamasına beş milyon falan engelli var diyor. Tabii bu e, şöyle ki e, kıyaslayabiliriz. Bakanlığın verdiği veriler şöyle diyebiliriz. Yardım alan engelliler beş bin, beş milyon dört yüz falan olabilir. Ama Türkiye genelinde şimdiye kadar, şimdi bakacak olursak şu anda Türkiye genelinde on dört milyondan aşağı engelli yok. Tüm engelli gruplarını kapsıyor bu. Sadece iki bin dokuz yılında ben Adana'da ciddi bir araştırma yaptım. Adana'da iki bin dokuz verilerine göre Adana il sınırları içerisinde iki yüz kırk dokuz bin engelli olduğunu tespit ettik biz. Biz dernek olarak bir e, araştırma yaptık, yani anket yaptık. Ki iki bin dokuz yılında iki yüz kırk dokuz bin engelli olduğunu varsayıyorsak şu anda iki bin yirmi dörde girmek üzereyiz. Demek ki Adana'da şu anda üç yüz elli dört yüz bin engelli var. Bunu da neye vurmamız gerekiyor? yüzde on dört olarak engelli var. Şu yüzde on dört on beş arası sayıyoruz biz engellileri. Ve Türkiye genelinde engellilerin daha önceden almış olduğu sosyal haklar şu anda e, iki bin yirmi iki sayıya, yasaya göre yüzde kırk ve altmış dokuz oranda engelli olan kardeşimiz bu Temmuz, Temmuz zamıyla ilgili bin sekiz yüz doksan lira ya bin sekiz yüz küsür bir maaşları oldu. Daha önce bin altı yüz alıyor, iki yüz kırk lira falan engellilere bir zam verildi. Bu da yeterli mi? Tabii değil. Ee, gelelim normal emekli kardeşlerimize. Örneğin altı bin dört yüz lira maaş alan kardeşimiz bu e, Cumhurbaşkanlığında yapılan zamla yedi bin beş yüz lira oldu.
yedi bin beş yüz lira yükselen kardeşimiz bu Temmuz zamında yüzde yirmi beş zam dediler. Bu zamı da neye göre verdiler? Kök maaşına göre. Yani altı bin dört yüz liranın üzerindeki e, kök maaş saydılar. Bu da e, ne yapıyor? altı yüz lira falan bir zam yapacaklar herhalde bu arkadaşlara. Ve altı binin altında maaş alan engel e, şey e, emekliler yine yüz yirmi beş, yüzde yirmi beş diyorlar ama o da altı bin iki yüz elli, altı bin üç yüz falan yapıyor. Cumhurbaşkanlığı tarafında bu insanlar yine yedi bin beş yüz lira maaş almaya çalışacaklar. Ben e, tabii ki ülkemizin e, enflasyonla mücadelesi, döviz kurlarının yükselmesi, akaryakıtın gün be gün zam yap-, yapılması bu e, insanların e, sosyal yaşantısını zedeliyor ve dört kişilik bir ailenin sadece günde sekiz tane ekmek yediğini düşünelim. En ucuz ekmek beş liradan başlıyor. Buna göre kaleme, ekonomistler kaleme vurursa neler ortaya çıkacağını öğrenmiş olursunuz. Biz, ben Engelli, e, Dünya Sakatlar Derneği Genel Başkanı ve Engelli Haklar Federasyonu Başkan Yardımcısı ve Engelliler Konfederasyonu Başkan Yardımcılığı yaptım. Ve iki bin dörtte biz e, dönemin bakanı Sayın Gülden Akşit hanımefendiyle bir toplantı yaptık Ankara'da. Türkiye genelindeki kırk tane e, temsilemiz gittik. Ve ben şunu sordum Gülden Akşit hanımefendi, dedim ki Sayın Bakanım, devlet olarak engellilerle ilgili yapmanız gereken bir şey var, onu ben sizden rica edeceğim. O da dedi buyur başkan, ne dedi? Dedim ki öz bakımını yapamayan yaşlı ve engelli diye ayda bir asgari ücret tutarında maaş bağlarsanız dedim, bu engelli ve yaşlı ailesi ekonomik olarak düzlüğe çıkar ve engelli ve yaşlısına daha düzgün bakacağını düşünüyorum Sayın Bakanım dedim. Allah rahmet eylesin, da pandemiden öldü Gülden Akşit hanımefendi. Dedi ki Sayın Başkan dedi ama dedi bütçemizi sarsar falan dedi. Ben de tabii e, bildiğimiz olayları anlattı. Sayın Bakanım sizi tenzih ederim. Bu olayda belki bir habersiniz ama zaten dedim siz devlet olarak öz bakımını yapamayan engelli ve yaşlı için özel rehabilitasyon merkezlerine dedim iki asgari ücret tutarında maaş ödüyorsunuz.